Özgül'den Lezzetler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün öyle bir tatlı yapacağız ki elinizin altında şipşak kurtarıcı bir tarif olacak. Yıllardır yaparım. Kim yediyse tarifini istedi. Kaç kişiye bu tatlının tarifini verdim hatırlamıyorum. Ve kim aldıysa defalarca bana teşekkür etti. Ortak söyledikleri tek şey sürekli yapıyorum, yiyen bayılıyor, hemen tarifini istiyor. Epey yayıldığını düşünüyorum ama belki sizde yoktur. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? Dikkatle izliyoruz. Size öncelikle malzemelerimi göstermek istiyorum. dört tane yumurta var. üç yemek kaşığı irmik, bir su bardağı şeker, tam doldurmadım, bir su bardağı un ve bir paket kabartma tozu. Yumurtalarımı bir kaseye kırıp üzerine şekeri koyup el mikseriyle köpürene kadar çırpacağım. Ne kadar çok köpürürse o kadar güzel kabarıyor hamurumuz arkadaşlar. Benim karışımım o kadar çok köpürdü ki bir an taşacak diye korktum. üç yemek kaşığı irmiğimi ekliyorum. bir su bardağı unu ve bir paket kabartma tozunu ekleyip el mikseriyle düşük ayarda köpüğü çok fazla söndürmeden biraz karıştıracağım. Dikdörtgen borcamı tereyağıyla, fırça yardımıyla iyice yağladım. Her tarafına sürdüm. Karışımımı dökeceğim.
Spatula ile borcama eşit şekilde yayıyorum. Sallayarak tüm yüzeyin eşit olmasını sağlıyorum. Biraz da vurarak içindeki kabarcıkların, hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Ve fırınıma koyuyorum. Isınmış fırında yirmi yirmi beş dakikada oluyor arkadaşlar. Üzerinin çok kızarmaması lazım. Hamurum pişerken üzerine dökeceğim sosu hazırlıyorum. bir litre sütün içine bir paket kremayı koyup güzelce karıştırıyorum. Hamurum pişti, çıkardım. Yumuşacık bir dokusu var. Biraz dinlendikten sonra sütümü döküyorum. Ve hepsini çekiyor. İyice çektikten sonra üzerine bol Hindistan cevizi döküp buzdolabına koyacağım. Biraz dinlenmesi gerekiyor. İsterseniz bir gece bekler ya da birkaç saat yeterli olabilir. Sosu her tarafına yayıyorum. Gelmesini sağlıyorum. Nasıl çektiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar isterseniz üzerine kremalı, karamelli bir sos yapıp dökebilirsiniz. Biraz triliçeyi andıracak o zaman. Ama böyle daha hafif olduğu için ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. dört saat dolapta kaldıktan sonra çıkardım, kesiyorum. Şimdi size içini de göstereceğim.
Arkadaşlar bakın sütü ne kadar güzel çekmiş içine. Bu pratik ve lezzetli tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın pişman olmayacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.